Evet. En çok diyor dikkat edeceğimiz diyor bunlardır diyor. Ondan sonra şirketler diyor asla kayrılmayacak diyor. Yani ekonominin temeline diyor Adam Smith şunu söylemiş olabilir. Keynes bunu söylemiş, öbürü bunu söylemiş. Geçmiş politikalardan şu dersleri çıkartıyor olabiliriz. Ama ekonominin temeline yeniden güveni ve adaleti yerleştirmek zorundayız. Bu yüzden hesaplar sorgulanmalı. Her türlü şirketin. Şimdi yani muhasebe kayıtları değil mi şey? Devletin şirketlerle ilişkileri, onların kredileri nereden, ne zaman nasıl verdikleri. Şimdi sen geliyorsun kendi şeyle torpilinle 700 milyon doları bir şirkete veriyorsun. Biz bunu gördük de öbürünü göremedik yani böyle kayırıyorsun şirketler. İlke yapılması gereken hiçbir şirket kayrılmayacak. Öyle siyaset yakın dayı amca bizimdir yok bunlar. Eğer dünyada bir kriz olduysa bundan da bir ders çıkartılacaksa önümüzdeki 30 yıl çok daha dersler çıkartılacak. Ama ilk gelen dersler bunlar. Bu dersler yok. Mesela yoğun emek noktasında dünyada büyük bir tartışma var. Yani fazla işçi çalıştıran şirketlerin bunların birden özelleştirip aşırı işsizlik şeylerini ortaya atmaması gerektiğini, bunlara asgari ücret gibi bir sabit ücretle bu insanları ayakta nasıl tutabilirizin tartışmaları. Söyler misiniz bugünkü hükümetin ağzından, iktidarın ağzından bu özelleştirmeyle sokakta kalanların nasıl halledilebileceğini topluma yük olmadan bir cümle yok. Bunlar bir rapor ellerine almış ilk geldikleri zaman IMF'le öbürüyle şunları özelleştirin, işte parayı alın hazineye atın. O hazineye giden parayı da gemiciye gider oraya gider bilemeyiz. Zaten gelen paralar da yatırıma gittiği yok. Yani sosyal sigortalara gittiği yok. Emekliye de gittiği yok. Ağır vergilerle bütçe yapıyor bunlar. Yani vergilerden kesiyorlar. Bütçeyi yapıyorlar. Ertesi vergiler biraz daha büyüyor. Biraz daha büyüyor. İşin içinden çıkılmaz kilitlenmiş bir ülke. Yani CHP geldiğinde kilitlenmiş bir ülke bulacak.
Olan yine vatandaş oluyor.
Şimdi ben size söylüyorum. Bütün Türkiye'nin köşe yazarlarına da söylüyorum. Yunanistan'da büyük krizin patlama sebebi yeni hükümet geldi. <laughs> Muhasebeye baktı, ilan etti. Bunlar etmiyor. Aradaki fark bu. Yeni hükümet geldiğinde bakacak ki bu budur, bu budur, bu budur. Burası kilitlenmiş diyecek. Yani burada bir devri sabık yaratılacak. Yani bu mümkün değil. Nasıl Özal döneminde nasıl oynandığını biliyoruz. Bunlar çok daha fazla bir şekilde. Şimdi bunlar bütün bunları yani kendileri özne yapıp kendileri bir balyoz, malyoz, taraf bilmem neyle uğraşırken dünya başka bir yerden uçmuş. Sigortalar, işsizlik, değil mi? Tazminatlar, dünya büyük paniğe kapılmış. Bunlar hiç durdukları yerde duruyorlar. Hala kaldıkları yerden 7 yıl önceki dünyadan devam ediyorlar. Değişim değişim diyen sensin. Dünya nereye değiştiğini bir gör. Geniş kitlelerin işsizliğini, istihdamının birinci sınıf sorun olduğunu artık dünya tartışıyor. Sen de gör. Tam tersine ne diyor? Bu diyor bakkallar diyor işi bitti diyor. Büyük marketleri kuracağız. Böyle bir şey yok. Bu dünyada bugün edilebilecek en cahil laftır. Bunu bu ekranlarda söyledik, defalarca söyledik. Şimdi gene söyleyelim.
Eğer bir demokrasi açısından, siyaset açısından bakalım. Eğer bir ülkeyi bütün alışverişine ve piyasasına 20 tane holding sahipse o ülkeyi 20 kişi yönetiyor demektir. Eğer o ülkenin piyasasında 100 bin esnaf varsa, küçük esnaf, kuyumcusu, atölyesi, kaportacısı, küçük atölyeleri, o ülkenin demokrasisinde 100 bin kişi yönetiyor demektir. Yani piyasada ne kadar çok alışveriş yapan iş adamı, yatırım yapan insan varsa demokrasinin o kadar gücü var demektir. Şimdi sen küçük esnafı alıyorsun, birkaç holdinge veriyorsun. Yani holdinge vermek ne demek? Şu demek. Siz esnaf olmayın, siz küçük girişimciler olmayın, siz küçük yatırımcılar olmayın. Sizin küçük muhasebe defterleriniz olmasın. Sizler tezgahtar olun. Sizler büfeci olun. Sizler kapıcı olun. Sizler temizlik işçisi olun. Sizler güvenlikçi olun. Yani Türkiye Anadolu halkına diyor ki biz yabancı şirketler gelecek. Bu şirketleri buraya kuracaklar, bu alışveriş merkezlerini. Sen gelir kasada durursun. Yani kasacı olursun. Büfeci olursun. Orayı süpüren olursun. Tezgahtar olursun. Yani sen mal alıp satan olmazsın. Sen bir girişimci ruhu olmaz. Ayrıca bu gelen şirketler de kendi portföy ve kendi şeyleriyle, repertuarlarıyla geliyorlar. Yiyecek repertuarlarıyla. Mesela Yozgat'ın peynirini de oraya manşete koymaz. Yani vitrine koymaz. Anadolu halkının ürettiklerine koymaz. Kendi ürettiklerini koyar. Şimdi görüyoruz. Hangi kokuları koyduğunu, hangi ürünleri koyduklarını, değil mi? Senin halkının ürettiklerini koymazlar. Bize söylenen ne? Bakkallar gitsin demek ne demek? Yani bunlar küçük yatırımcılardır, küçük işletmecilerdir. Aynı şekilde kaportacıya söylüyor, aynı şekilde terziye söylüyor. Bugün Zafer Çarşısı ya da benzeri yüz binlerce, yüz binler demeyeyim ama on binlerce küçük pasajın hayatı bitmiştir. Bunlar da 70'li yılların büyük yerleriydi. Büyük pasajlardı bunlar. Şimdi böyle adamlar durmuş, akşama kadar bir kişi girmiyor. Bütün bunlar diyorsan ki bütün bunlar gelsin büyük yapılar yapsınlar. O zaman bunun sosyal ve siyasal çalışmasını mecliste yap. Mecliste yap ya. Sen daha trafikte taksilere bir cep açamıyorsun oradan müşteri almak için. Daha bunu yapamadın. Kalkmışsın yüz binlerce esnafın büyük yatırımları nasıl işbirliği yapacağını öyle ağzında söyle. Gel bunu gel beraber çalıştıralım. Yani bu insanlar anonim şirket olarak mı, başka bir şirket olarak mı bu sanayi şeyleri, merkezleri kuracaklar? Gel yardımcı olalım. Böyle bir projen yok, planın yok. Sen bize büfeci ol diyorsun, kapıcı ol diyorsun, güvenlikçi ol diyorsun. Büyük şirketler bunu yapar. Bu halk bu kadar üniversiteyi niye kurdu? Eğer bir ülkenin sanayisini kim yönetiyorsa, alışveriş merkezlerini kim yönetiyorsa o ülkenin demokrasisini de siyasetini de o yönetiyor demektir. Biz de üniversite kurduk ama kapıcıyız. Üniversite kurduk ama büfeciyiz falan yani. Bize de bu ayak işleri kalıyor. Biz zaten dünyada da bu işi yapıyorduk. Yani Almanya'da onu yaptık, öbür tarafta onu yaptık. Bize verdiğin rol bu mu?
Bu ülkenin kendi ürünlerini değerlendirecek değil mi? Şimdi ben şeye bakarak o ayrı bir şey. Böyle mahalle bakkalı işte duygusal romantizm işte veresiye defteri de tutar. Onlar ayrı bir şey. Onu geç. Ben orada değilim. Bu ülkenin hiç zekası çalışmasın. Hiç yatırımı, girişimcisi. Girişim bir şeyle başlar. Bir kurtlu teneke peyniriyle başlar. O peyniri satar, 3 lira fazla alır. Koskoca Koç'ta bir kurtlu peynirden, bir teneke kurtlu peynirden çıktığını hani hatıralarında falan anlatır. Sen geliyorsun Karadeniz sahiline diyorsun ki küçücük balıkçılar. Bütün hepiniz kapatın, biz burayı bir filoya verdik. Bütün balığı bir filo tutacak. 10 bin tane balıkçı ne olacak? Daha çok rentable böyle. Rentable gelir. Bu özelleştirmelerde bunları siz bize 10 yıl önce söylediniz. Kapatın atın bir kişiye verelim daha iyi yapar diye. Daha çok istihdam olmadı. Daha çok gelir de olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ve sen 7 yıl dünya bunu tartışırken sen bunların hiçbirini de tartışmadın. Şimdi gelmişsin bakkallar gitsin diyorsun. Ya bu kadar da yani 2 gün oldu kardeşim yani sen de ben de hepimiz de bu toprakta ya bakkalın çocuğuyuzdur ya köftecinin çocuğuyuzdur ya şoförün çocuğuyuzdur ya terzinin çocuğuyuzdur yani bizde. Tayyip Bey de öyledir. Yani 2 günde de böyle holdinglerin adamı olmak, bilmem neyin adamı olmak da beni de çok şaşırtıyor yani. Yani bir hani herkesin de bir sınıfı vardır, geldiği yer vardır. Hani ben ne kadar konuşsam konuşayım Karadeniz'den, Erzurum'dan çıkmış bir çocuğum yani. Ben de şeyim bu, kültürüm bu. Baba birden böyle holdingleri, böyle büyük şirketlerin, uluslararası şirketlerin sözcüsü gibi de konuşmaya başlıyor. Şeyde İngiliz sömürgeleri çok ünlü fıkradır, anlatılır eskiden beri. İngiliz sömürgeleri sömürge savaşı yapıyor Hindistan'da or falan. O sömürgesinde kaç şey yapan adamlardan bir iki kişi kaçmış gizlice İngiltere'ye gelmiş. İngiltere'de pasaport almış, İngiliz pasaportu ve oraya yerleşmişler. Ve İngiliz gibi oturuyorlar, İngiliz gibi kalkıyorlar falan. Sonra bir arkadaşını çağırmış, gizlice kaçak getirmiş. O arkadaşı tabii kapkara, üstünde başında bir şey yok. Getirmiş ona bir puro vermiş, elbise vermiş. Onu tenise götürmüş falan, böyle kulübe götürmüş falan. Daha bir günde yapmış bunları. Çocuk, adam ikinci gün demiş, ya demiş şu sömürgelerden kurtulduğumuzda iyi oldu demiş. <laughs> Yani hemen İngiliz ağzı. Daha dur sen 3 yıl iktidardasın yani. <laughs> Hem gidiyorsun orada Rize İkizler'den geldiğini söylüyorsun. <laughs> Rize İkizler'den gelen böyle uluslararası şirketlerin sözcüsü gibi bu değil mi? Holdinglerin sözcüsü gibi konuşur mu? Biraz da hani şeyini bil, tarafını bil, yanını bil. Seni bu kadar boş konuşturan nedir? Seni bu kadar tinetsiz konuşturan nedir? Bu ülkede yüz binlerce küçük terzi. Bak bunlar sosyal sigortalardır. Yani şimdi bütün dünya şunu söylüyor. Diyor ki ya ben 10 bin tane balıkçının işini aldım, bir holdinge verdim. Değil mi? Filoya. Bu balıkçılar belki çok da kar getirmiyordu ama kendi çocukları, kendi aile saadetleri, kendi sigortalarını tutuyordu. Şimdi sen bir holdingden alacaksın. O holdingden aldığını da vergi alacaksın. O holdingden aldığın vergiyle de ben bunları 4C'ye attım, işte onlara da bir asgari ücret veririm diyorsun. Bu olmaz. Yalan yanlış dönmekte olan dünyayı görmüyorsunuz.
Yani dünyada bir şey tartışılıyor, bunların farkında değilsiniz. Ve bunları söylerken üzülüyorum. Türk siyasetini getirip çaktığınız yere bak. Neyle uğraşıyorsunuz? İşte dünya bunları konuşuyor. Değil mi? Güveni konuşuyor, adaleti konuşuyor, haksız kredileri konuşuyor, yandaş ve kayrılmış şirketleri konuşuyor. Bütün bunlara ne kadar bela olduğunu konuşuyor. Yolsuzluklara karşı mutlaka gidilmeli. Hesap sirküleleri çok şeffaf olmalı. Bütün bunları Türkiye'de tartışıldığı var mı? Medya tartışıyor mu? Bunu tartışıyor mu? Aldık sattık, aldık sattık. Yani eskiden şey vardı. Bu kollarına bir şey koyardı böyle kolluk diye bir şey koyarlardı. Siyah alışveriş yapanlar işte kuyumcu, esnaf kirlenmesin diye böyle siyah şey muhasebeciler falan. Şimdi bu gerçekten bir kirlenmesin. Hani bir iş önlüğü gibi bir şeydir falan böyle bir önlük koyarlar. Fakat bunun bir başka terbiyesi daha vardı. Şimdi bu tartıyla oynayan